Kovalar ve yükselen kovalar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 21-27 Temmuz haftasını konuşacağız. Öncesinde sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin. Yorumlara da tüm görüş ve önerilerinizi, çekmemi istediğiniz başka video içerikleri varsa veya bu sizlerin hayatından bahsederken sevgili kovalar, nelere daha çok değinmemi istiyorsunuz bu konularda yazarsanız bir sonraki videolarımda o konulara daha fazla değinmeye çalışırım. Şimdi ekranıma dönelim ve yorumlarımıza, haftanın yorumlarına başlayalım. Şimdi Mars ile Güney Ay düğümü kavuşumu geçen hafta anlattığım üzere bu hafta kesinleşiyor. Hemen sabah karşı kesinleşiyor. Etkisi geçtiğimiz hafta itibariyle başlamıştı. Bu hafta da tap noktasına ulaşacak. Şimdi Mars'ın ve Güney Ay düğümün kavuşumu tekrar eden eylemleri, aksiyonları anlatıyor. Şimdi yani bir hataya düşebilirsiniz, enerjiniz, motivasyonunuz azalabilir. Fakat o şeyi yine de yapmak durumunda kalabilirsiniz. Bu tekrar enerjisinin getirdiği bir durum. Bir karmanın yaratılması, yanlış bir hatayı tekrar yapacak olan tetiklenmelerin sağlanmasına neden olabilir. Şimdi bu sizin 8. evinizde gerçekleştiği için özellikle maddi konularda birileriyle ortaklaşa iş yaptığınız ve para kazandığınız konularda yaşanabilecek olan bazı durumları açığa çıkartabilir. Veya yoğun duygusal krizlerin kendisini tekrar hissettirmesi, peş peşe yaşanabilecek olan o duygusal krizler sizlerin canınızı sıkabilir arkadaşlar. Bunun için dikkatli olmanız, işte çevrenize karşı yıkıcı olmaktan kurtulmanız önemli. Şimdi 8. evde gerçekleşecek sizin bu kavuşum. Venüs'ün de Mars ile ve Güney Ay düğümlü haliyle bir karesi olacak Salı ve Çarşamba günleri. Şimdi bu Salı ve Çarşamba günleri Venüs'ün buraya yapmış olduğu kare açıyı da değerlendirirsek, şimdi özellikle sizlerin ikili ilişkilerde dikkatli olmanız gereken bir haftaya işaret ediyor. Gerginlikler, huzursuzluklar özellikle romantik ilişkilerinizde, aşk konularında veya çocuklarınızla alakalı konularda bazı huzursuzluklar olabilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa ve flört ettiğiniz birileri varsa bu hafta içerisinde onlarla yaşanabilecek olan bazı negatif durumlar söz konusu olabilir. Diğer taraftan bazı insanlar tarafından tacize uğrama durumunuz söz konusu olabilir. Çünkü 5 ve 8. evler çalışıyor arkadaşlar. Veya birileri sizin canınızı yakıp veya keyfinizi, konforunuzu kaçırtabilecek olan şeyler yapabilir. Diğer taraftan çocuklarınızla yaşanabilecek olan bazı anlaşmazlıkların yanı sıra hayatınızda kimse de yoksa bugünlerde böyle sahte insanlarla karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olmanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi Yani olumsuz ilişkiler çok da böyle kendisini tekrardan o kadersel motifin ortaya çıkması söz konusu. Şimdi bu haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi Güneşin Aslan Burcu'na geçişi. Bu sebeple tüm Aslan Burçlarına doğum günlerini kutluyorum. Şimdi Güneş Aslan Burcu'na girdikten sonra Perşembe günü bir yeni ay meydana gelecek. 2 derece Aslan Burcu'nun olacak ve ilk yani burçların ilk 2 dereceleri oldukça aktif olacak ve birçoğu burcun özellikle mesela ateş elementinde işte 2 derecede koçlarda, işte aslanlarda, yayların 2 derecelerinde, 3 derecelerinde önemli gezegeni olanlar veya özellikle yay burcunda gezegeni olanlar da oldukça etkili hissedeceklerdir. Şimdi neden arkadaşlar? 2 derecelerde bir gezegen yoğunluğu var. 2 derecede oluşan bir yeni ay var. Öncelikle bu yeni ay sizin ikili ilişkileri, ortaklıklara, ortak kazanç ettiğiniz konularda böyle dikkatinizin o konulara yoğunlaşacak olduğuna işaret ediyor. Belki birisinden hoşlanıyorsunuz ve bu hoşlantınızı açıklama gereği hissediyorsunuz. Bunu Perşembe gününden sonra yapmanız oldukça daha ideal görünüyor. Veya bir ilişkiye karşı olan bakış açınız tamamen değişmeye başlayabilir. Hayatınızda yani evlilikler, ilişkiler hayatınızda ön plana çıkacak. Bu ilişkiler illa sizin bir ilişki içerisinde olmanız değil de çevrenizdeki bazı insanların evlenmesiyle alakalı yakından ilgilenebilecek olduğunuz durumlar olabilir. Anlaşmalara böyle bir aracılık etmeniz, ara bulmanız, birilerini evlendirmeniz durumları ortaya çıkabilir. Çünkü Aslan Burcu ya burada bir liderliği ortaya çıkartacaktır. İkili ilişkilerde birilerinin belki de tanışmasına vesile olan bir insan, evlenmesine, yuva kurmalarına, anlaşmalarına, uzlaşmalarına veya çatışmalarına sebep olabilirsiniz. Bu çatışma belki de bir rekabet, bir oyun kurucu olarak da kendisini ortaya çıkartabilir. Şimdi bu Satürn'ün ve Neptün'ün de yeni aya üçgen olumlu bir açısı var. Bu da bu yapacak olduğunuz anlaşma, yani yapılacak olan hayatınızdaki anlaşma, evliliklerin daha uzun vadeli olması yönünde bir istek ve arzuyu gündeme getiriyor. Unutulan, yapılması gereken şeyleri olabilir ve bunlarla ilgilenebilirsiniz. Özellikle ilhamsal olarak da oldukça motive olacaksınız Neptün'le buradan şeyiyle, hareketiyle. Yakın çevrenizdeki insanları kabul etmek, onlarla beraber bir araya gelmek, daha ciddi ortamlarda buluşmak, özellikle kardeşlerle alakalı kabul edilmesi gereken ciddi konuları kabul etmek, onları ağırlamak gibi konular ortaya çıkabilir. Şimdi Uranüs'ün de buradan sekstil açı yapıyor olması hayatınızda yaşanabilecek olan, yaşanan Değişimleri, yenilikleri işaret ediyor. Özellikle çocuklarınız arasında, yani çocuklarla bağlantılı, aşk ilişkileriyle bağlantılı beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Yani rutin dışı konular, gelişmeler yaşanabilir. Çocuklarınızla alakalı dediğim gibi pozitif, değişik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Diğer taraftan şimdi bir de bu açılara ek olarak Plüton da bu yeni aya karşıt açı yapıyor arkadaşlar. Şimdi Plüton'un bu açısıyla beraber sizin kendi gücünüzü, ikna kabiliyetinizi, etki gücünüzü ortaya koyabilecek olduğunuz zamanlar birazcık daha hani Plüton'un buraya geçmesiyle daha kontrolcü, ortamları, kişileri, kendisini kontrol etme çabası içerisinde olan bir kişiliğe bürünmeye başladınız. Çünkü Plüto burada artık sizin burcunuzda olduğu için o etkiyi, o yoğun duyguları kendinizle alakalı hissettiğiniz o yoğun duygular, güç, bunu karşınızdaki insanlara aktarmanıza sebep olabilir. Özellikle karşınızdaki insanlarla yaşayabilecek olduğunuz bazı çatışmalı durumlar söz konusu olabilir. Bu yüzden birazcık daha temkinli, dikkatli, karşınızdaki insanlarla da uzlaşmaya yönelik böyle adımlar atmanız gerekiyor. Her şeyin ben dedim tavrı böyle karşınızdaki insanlarla aranızdaki ilişkilerde problem yaratabilir. Ama zaten bu yeni ayında açısıyla bunu da başarabilecek olduğunuzu görebiliyorum. Hani karşınızdaki insanların da o gururlarına dikkat edebilecek olduğunuz oldukça aşikar görünmekte. Tabii ki tercih bu noktada sizin sağlığınızla da alakalı konulara dikkat etmeniz mümkün. İşte kendinizi dönüştürmek temaları, özellikle karşınızdaki insanlar aracılığıyla kendinizi dönüştürmeye başlayabilirsiniz sevgili kovalar. Benim sizlere bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.